Evet arkadaşlar, Open Doors'tayız. Devam ediyoruz Bilge Adam'ın evinden. Sanırım son iki bölüm arkadaşlar, bu topladığımız mücevherler ona yarıyormuş. Son iki bölümü oynayabilmek için bütün mücevherleri bulmuş olmanız gerekiyormuş. Az önce fark ettim ben de. Şimdi Bilge Adam'ın evi böyle mi oluyormuş ya? Seyyah gibi bir şey bu. Buraya bir şey koyacağız. Şu minderlerin arkasında kesin bir şey var. Atmasaydık iyiydi. Lazım olur. Kulp. Heh. Bu da Emre'ye. Hadi bakalım. Tahir gelse de ona da bulaşsak. Açgözlülük seni tüketti ve inşa etmeye çalıştığın geleceği yok etti. Uyuya mı kaldın lan? Emre. Emre uyudu herhalde. Emre. Bu ne ya? 2, 20, 231. 231 ama diyor ki bununla da bunu yer değiştir diyor. O halde 200.
Geliyor olması lazım.
Ha?
Heh, sesim geliyor tamam.
132. Ne oldu ya?
Saniye. Sesim gitmiş. Discord işte. Klasik Discord.
132. Aha yaptım. İndir bunu. Bu bulmacaları nasıl yaptım anlatayım mı bilmiyorum ama şimdi burada zaten sıralamış arkadaşlar. Ben de kendi kafamdan numara verdim. İkinci kısımda ya bu.
Olur.
2, 3, bu da 1'de. 231. Ama burada da sana diyor ki birinci ile 2, üçüncüyü yer değiştir diyor. O halde bunu değil şuradan bakacağız. 1, bu aynı kalıyor. 1, 3, 2 yani 132 olarak beynime kodladım. 132 olarak beynime kodladıktan sonra burada burayı dik koymuş. Siz yan gibi düşünün. Yani böyle bakabilirsin buraya. 1, 3, 2. Yani hani anlatayım da mantığını anlamayan, ne bileyim oyunu oynayacak olan biri vardır. Çözememiştir. Belki denk gelmiştir bana, benden izliyordur. Mantığını anlasın diye anlattım. Aslında basit. Basit demeyeyim aslında da nasıl diyeyim, böyle bir fark etmem belki biraz zaman alabilir. Duruma göre. Herkesin beyni farklı çalışıyor. Sen bir bulmacı çok hızlı fark edersin. Bir başkası saatlerce düşünür. Bir yer başka bir bulmaca gelir. İkisi çok düşünen hızlı bulur. Diğeri hızlı bulan da bu sefer çok düşünmeye başlar. Bu biraz beynin yapısıyla alakalı. Bu tip şeylere çok takılmayın yani. Şimdi maske. Acaba nereye? Çok güzel bir oyun, sürükleyici. Bu arada oyun gerçekten güzel. Şey yani.
Güzel oyun güzel.
Basit bir oyun.
Eğlenceli.
Çok zor değil ama kolay da değil. Tiny Robot gibi ya. Ben ilk zamanlarda kanalın ilk zamanlarında bir mobil oyun oynamıştım. Tiny Robot'tu. Bunun gibiydi, basitti. Hiç de izlenmedi anasını satayım. Bu da belki izlenmez ama. Ha. Şimdi diyor ki şu kırmızı yerler çakışırsa hareket ettiremezsin diyor. Ve <coughs> mesela şu parça Hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Hastayken çekiyorum bu oyunu da. <laughs> Niye bilmiyorum, öyle bir içimden geldi. Şimdi bunu en yukarıya götüreyim, beni bir rahatsız etmesin. Şuraya şu gelecek. Bu gelecek. Bak mesela şu an oturttuk bunu. Bunu da şu köşeye götürteceğiz ama evet, şimdi geriye bir tek bu kaldı. Asıl mesele de bunu şuraya getirmek. Onu nasıl yaparız sen biliyor musun? O işte bizi zorlayacak bayağı. Nasıl zorlayacak? Bunu en yukarıya atacağım. Bunu benim bir şekilde oynatmam lazım. Şöyle. Benim bunu aşağıya çekebilmem için şurası ve şurasının boşta olması gerekiyor ya. O zaman şöyle yapılabilir. Bunu şöyle süremem ama şöyle yapabilirim. Bunu yukarıya çekebilir miyim? Bence çekerim. Şu şekilde çekerim. Sonra bunu böyle aşağıdan kaydırırım. Tamam mı? Bunu buraya, bunu da buraya. Böyle yaptım mı yaparım. Oy. Ne oldu şimdi? Ne bu? Ne bu? Anlamadım ama oraya bir şey koyacak olabilirim. Şu basamaklara baktık mı? Şuraya ne? Buraya da bir şey konacak. O zaman ben onu geri alabiliyor muyum? Bu ne? Ha bak burada. Şunu ben geri alamıyorum değil mi? Ha yok, tuşa basarsan geri alabiliyor musun? O zaman sıra burada. Evet, harika. Şimdi şu iki kenarıyı yukarıya benim çıkarmam lazım. Şöyle bir burada bir kalsın bu. Çünkü asıl mesele o. Bunu buraya getirmek asıl mesele. Sonra şöyle yapabilirim. Bunu en aşağıya çekebilsem efsane olacak ama nasıl yaparım bunu? Bir dakika. Tık. Aa, önce böyle. Tamam, süper. <laughs> Beynimde bir rota çizdim çok garip bir şekilde.
Ne bu? Mermer. Taso mermer, meta mermer. Neydi o? Vardı bir şeyler. Bu mermeri nereye sokacağız acaba? Şu tuşa bastık mı? Buna basınca geri alıyor muyum? Ha, gerek yokmuş. Ha, bu yukarı mı koyacağım? Ha, yok pardon, bu açıldı, buradan aldık zaten. Şimdi şu ortada bir şey var. Şununla alakalı olabilir mi? Değil. Şu elektriklerle alakalı değil. Şu olabilir mi? Şu kavanozda bir şey. Bir dakika, bir belli bırak. Şu kavanozla alakalı değil. Değil mi ya? Ha, şuraya koyacağız ya. Adam oraya eşek kadar oyuk yapmış. Sen ne var ya? Sen ne?
Yani göremiyorsun ya.
Ne ben ne eşeğim ya ben.
Hiç göremiyorsun.
Hadi. Akarina koş Akarina. Yaş mama geldi. Akarina gitse Mahir yapıştırır hemen. Yaş mama. Şimdi 19'dayız. Devam. Bu bölümün adı neydi ya, okuyamadım. Hintli Tapınak mıydı? Hint Tapınağı mıydı? Arap Pazarı.
Olabilir sanki.
Arap. Ulan bütün dünyayı gezdik.
Arap pazarı.
Bak Japonya'ya gittik, Çin'e gittik. Şimdi Arabistan'da falan her yere gittik ya. Bilim.
Kesin Türkiye yoktur.
Türkiye bilmiyorum. Bakalım. Şimdi şu karpuzların, oh, bıçak. Bir bıçak bulduk. Kesin şuraya sokamıyor muyum? Şunu kesin bunu deleceğim. Ha, haçan bunu deleceğim. Ver bakayım anahtarı. Anahtara bak, kafam kadar. O da buranın. Aha, nazar boncuğu. Bak nazar boncuğu bile Arapların kültürü. Sokmuşlar bizim burnumuza. Hep Arapların Arapların. Yani affedersin, bir götünü yalamadığınız kaldı Arapların. İçindeki boşluğu doldurmak istedin ama asla yeterli olmadı. Ver. Aman şunu koyalım da nazar değmesin. Aman.
Ha, nazar mazar der şimdi.
Madalyon.
Sonra
Bir de nazar duası diye bir şey var. Allah'ım. Ne bu? Ha. Bunu nereye götüreceğim ki ben?
boşluğa.
Boşluk derken?
Yani bir yerden çıkışa gidecek o da oraya gidecek işte. Tamam. Şu şeye götür işte.
Ha, bence yok yok.
Yukarıda var ya.
Şu şuraya oturacak. Şu şuraya oturacak. Onun da oraya oturabilmesi için mantıken şuradan cukkuru cukkuru yapmam lazım. Şimdi cuk, cuk, cak. Bir dakika, cakkırı cukkuru.
Şey kitap şekerim. Öyle bir şarkı vardı. Sonra dediler Yunanlılardan çaldı. Sonra Yunanlılar bizden çaldı oldu. Bir şeyler oldu. Kenan Doğulu'nun şarkısıydı. Şey kitap şekerim. Artık
Ona bakarsan her şeyi biz çaldık onların.
<laughs> oğlum Yunanlılar şey böyle copy paste yapmış anasını satayım.
Çok takılma onlara, boş ver.
Hani her şeyin kolayına kaçmışlar anasını ya. Öyle bir şey var mı?
Baklava ki.
Beleşçi millet ya. Bir dakika olmadı deme ya.
Biraz
Nasıl olmadı? Allah senin bildiğin gibi yapsın. Az daha git ya. Şuraya mı getirecektim lan yoksa?
nereye?
Aa evet, şu köşeye getirmem gerekiyor. Ya niye beni uğraştırıyorsun oğlum? Hani var sırf böyle affedersin de pişlik olsun diye yapmış. Sen onu görünce ha deyip böyle yarım saat yine uğraşasın diye. Ahlaksız oyun ya. Bir milim daha gitsek. Bir milimcuk.
Açıkta. Açıkta.
Aha oldu. Bu nedir ya? Manivela. Manivela böyle olmuyor bildiğim kadarıyla ama. Şimdi şurada bir şifre görüyorum. Bana kol gibi geçirecek olan bir şifre.
Not al not.
Yo, direkt DMPXP. DMPXP. Ama burada 4. Bura niye 5? Bunun vardır bir olayı da neyidir? Şimdi bir dakika, şunu bir yere bir saplayalım da biz. Nereye koyacağız? Bunlar ne abi? Bunlar kırılıyor mu ki? Yo. Ha, şu vidalar mı çıkacak bunlar? Oha, buraya da koymazsın ya. İnsaf ya, ne bu? Şunlar da mı çıkıyor? Kitapsızlar. <coughs> Ne oğlum? Neyin şifresi ki bu?
O şeyin mi anahtarın o.
Bunlara basılıyor mu? Basılmıyor. Peki şununla mı alakalı? Şurada noktalar var çünkü. Ha bak 2 bu. 2 tane nokta var. Bir tane nokta var. Bunda 5 tane var. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 olacak. Anladım. Peki bunun olayı ne?
Ha, şifreyi söylüyor. 2, 5, 1 olması lazım. Burası 2, 5, 1 olacak diyor. Yani demek istediği 2 olan D. 2, 5, 1. D, M, P. Burada yazan o. Aa, şurayı da şöyle yandan göreceksin. Diğeri de 3 nokta olan. Yani D, M, P ve deniz atı. D, M, P ve D. Ya burayı da böyle yandan gör diye yapmış. Mı? Yo, ben bunu çekmiyormuş. <laughs> Onun vidaları zaten yokmuş, çekilebiliyormuş yani. Neyse. D, M, deniz atı, P burada, deniz atı yan tarafta. Deniz atı nereye gitti? Heh. Aha ne oldu? Nice. Nice. Kardeşim. Bağlantı kurmak benim işim. Bağlantı varsa o benim işim kardeşim. Tamam mı? Evet. 20, 21 ve 22 arkadaşlar. Bu son 3 bölümü de ya da şöyle yapalım. Bunu oynayalım. Son 2 bölümü olmadı bir bölüm yapalım. Uzun sürer mi bilmiyorum. Son 2 bölüm. 13 dakika olmuş zaten lan. Son 2 bölüm muhtemelen özel bölüm onlar ve uzun sürebilir. Zor olabilir. Hintli bir yere geldik. Şu perdeleri aç bakayım sen. Bir arala bak. Bu ne? Fil figürü. Heh, Hint dedi mi fil zaten. Eksik kalsın. Her yerden çıkar bir fil. Bu ne ya? Uy, hepsini yakmam gerekiyor galiba. Bu tip bulmacaları bilirim. Severim. Onlar da beni sever. Tamam. Şunu da şöyle yakıp. Tamam. Şimdi burayı çözmem lazım benim. Şöyle yapıp şöyle burayı yakıyorum ya. Bir tane daha kaldı o zaman. Bir dakika, bunun kolay yolu vardır ya. Heh. Tamam. Aha, size de göstermiş oldum arkadaşlar kolay yolu. Tıklayacağın yerler belli. <laughs> Direkt, direkt bulursun anında.
Eğer bir bulmaca üzerinde çok düşünüyorsan bil ki kolay bir yeri çok var. Bayağı bir yer çok var, konuşamadım. İşten geldim ya, yorgunum. Beynim çalışmıyor artık. Ve benim koltuğum yine aşağıya kaymış. Pistonunda da bir sıkıntı var ama. Pistonlar kaç para acaba? Hiç bakmadım. Ne bu? Güneş. Bunu şu yukarı mı koyacağım?
Ağlamıştır. Ağlamıştır.
300-500 vardır yine. De ihtiyacım yok ya. Gitsin, arada bir aşağı doğru kaymak iyi oluyor. Bu ışık nereye gitti? Buraya gitti. Gitti de. Niye gitti? Burada ne var? Burada bir şey yok. Bir dakika. Şunların tepesi dönüyordur kesin. Mavi elmas. Tamam. Şunu da alayım ben. Peki şunlar da dönüyor mu? Bu dönüyor mu? Dönüyor. Mor elmas çıktı buradan da. Şunların tepesine konacak muhtemelen o zaman. Bu ne? Aha. Artık bir seçim yapma zamanı. Vazgeçecek misin? Yoksa sonsuz arayışına devam mı edeceksin? Hiçbir arayış sonsuza kadar sürmez aslanım. Bir gün biter, emin ol. Şimdi bence şuraya moru koyacağız. Olmadı. O zaman bir saniye. Buralar tıklanmıyor ki. Dışarıdan mı koyacağım acaba? Yok. Tıklayamıyorum. Ya da şu aşağıya mı koydum? Buraya mı koyacağım acaba ya? Ha, buraymış. O zaman bunu buraya koydum. Işık nereye geliyor? Ha, ışığı ben yönlendireceğim. Ve gideceği yeri seçeceğim. Anladım. Şu yıldızları benim aydınlatmam gerekiyor. O halde şu şuraya gelirse buraya gelir. 3 kademe yukarı çıkarsa, yani bir saniye. Tamam. Diğeri de zaten aynı bokun laciverti. Tamam, oldu mu? Oldu kardeşim. Daha Allah'tan belanı mı istiyorsun ya? Ama şunun kırmızı mücevherle mavi mücevher lazımdır bize diyecektim. Maviyi bulduk mu? Mavi mücevheri bulduk mu? Ha, bulduk galiba. Şeyle, o notla beraberdi sanırım. Zaten bu mücevherleri çok saklamaya kasmamışlar açıkçası. Tamam, full yaptık arkadaşlar. Bir sonraki bölümde uyanış kısmını komple bitirmiş olacağız. Işığı takip et ve karanlığa kucak aç bölümlerini oynayacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölüme ulaşmak istiyorsanız hemen şuralardan değil, <laughs> buralardan bir yerden sonraki bölüme gitmeniz için bir kart açılacak. Onu seçin. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.